Yaşam Alanı bugün Bağcılar'da sevgili seyirciler. İçinde tarih olan bir mekana gidiyoruz. Burası nasıl ortaya çıktı? Nasıl oluştu burası?
Meraktan kaynaklanan bir şey oldu yani. İlk önce bunlar bir depoda birikim yıllarca var.
Burada toplam kaç ürün vardır?
Sadece bir teyip kasetinden nerede baksa bir 500-600 tane vardır. Radyodur. Radyo parça olarak atıyorum 20 tane radyo vardır misal.
Bir de duvarda halılar var değil mi?
Evet.
Onlar da çok eski mesela, ben hatırlıyorum.
Tabii tabii. 130-140 yıllık.
Peki böyle ilginç bir şey geldi mi başına hiç?
Yatmak isteyen oldu mu daha abi gitmesi olur mu? Ve bir de bunun daha depoda devamı var.
Peki böyle bir yere hiç rastladın mı?
Mesela Urfa'da mağaraya yapmış adam.
Kerem Taşöz'ün sunduğu Yaşam Alanı Cumartesi 12'de TYT Türk'te.